İplik İş Sendikası Kültür ve Turizm Bakanlığı desteğiyle Anadolu halıları içinde özgün tarza sahip olan Bergama halısının desen ve motiflerine yönelik özel bir çalışma yaptı. beş ayda incelenen doksan dört halının sonucunda çözgüden düğüme, düğümden motife Bergama halıları belgeseli ve kitabı hazırlandı.
Köy evleri, muhtarlıklar, camiler araştırıldı. on ayrı bölgede doksan dört Bergama halısı incelendi. beş ay süren çalışmanın ardından çözgüden düğüme, düğümden motife Bergama halıları belgeseli ortaya çıktı.
Günümüzde unutulmaya yüz tutan halı dokumacılığında kullanılan motif ve desenleri kayıt altına almanın gururunu ve mutluluğunu yaşamaktayız.
Belgesel Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Öz-İplik İş Sendikası ortaklığıyla hazırlandı.
Kuzey, Güney, Doğu, Batı ve burası da Anadolu diyor.
Bir kız oğlanı sevmiş sevmiş. Sonunda verilmemiş herhalde. Verilmeyince bir yakada çatışmış da bu sancı altında gibi yerde çarpışmış mı olmuş. O ortanın oku o yüzden diyorlar işte.
Bilim insanları ve el dokuması halıları üreten köylülerle gerçekleştirilen çalışma beş ayda tamamlandı.
Kirkiti vururken kızmışsa, sinirlenmişse ona göre kirkiti vurur. Halının arkasını çeviriyoruz, onun o günkü psikolojik durumunu da görüyoruz. Ve onu, o halıyı dokurken sanki türkü söylüyormuş, sanki şarkı söylüyormuş gibi kendini orada e, rahatlatır.